Arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar nispeten e, yatay bir piyasadayız. F E D sonrası e, tutundu. Yani daha yukarı hareketler olma ihtimalini bekliyoruz hala. kırk bir kırk, kırk kırk bir bandında gidip geliyor. Lakin biliyorsunuz kırk iki buçukta e, yukarıdaki direnç aralığı başlıyor. Aşağıda ise otuz dokuz buçukta. O yüzden bu dar bandı kırmaya yönelik hareketleri muhtemelen önümüzdeki hafta itibariyle, bu hafta birazcık konsolidasyon olabilir. Belki tekrardan kırk birin üstüne atıp kırk ikiye doğru bir hareket görebiliriz ama şu an için o direnci geçme ihtimali düşük gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Yeni coinlerin de piyasaya girmesiyle birlikte tabii biraz da böyle hacimler oraya doğru kaydı. Likit de oraya doğru kaydı. Şimdi arkadaşlar rapora gelecek olursak dün itibariyle Bitcoin arzında aşağı yukarı iki bin adet, bin dokuz yüz otuz iki adetlik bir artış var. Fiyatı ister istemez ya dengede tutacak, daha fazla yükselmesini engelleyecek talebe bağlı olarak, ama talep tarafında tabii çok böyle e, ahım şahım bir şey yok. Yüksek bir talep söz konusu değil. Öyle olunca da hani biraz baskılayabilir. Lakin hani son bir haftalık şeye baktığımızda ise ciddi bir Bitcoin arzının azaldığını görüyoruz. Önümüzdeki hafta için baktığımızda Cuma günü kırk iki K maksimum pain seviyesi gözüküyor. Yani önümüzdeki hafta itibariyle yukarılara doğru tekrar bu kırk ikileri test etmesi oldukça muhtemel ama aşağıya doğru hafif bir salınım söz konusu olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. Şimdi yarın için mesela kırk bir K gözüküyorken bugün için otuz dokuz K'dayız. Tabii bu geçmişte de yazılan opsiyonların hepsinin vadesi bugün dolduğu için vadesi bugün dolan opsiyonların tamamını ifade ediyor. O sebeple bu seviye normal. Ama hani yukarı doğru gidebilmek adına bugün mesela arzın azalıyor olması lazımdı ki böyle bir hareket görmedik. Çok da yukarı gitme isteği yok gibi. Yarın için tabii duruma bakarız tekrardan. Şimdi şu kısım arkadaşlar, ben detayına da baktım. Yani bir Nisan itibariyle buralara yazılmış. Benzer şekilde aynı miktarda hemen hemen buraya yazılmış. Hani, e, burada tabii bir beklentilerdeki dağınıklık, beklentilerdeki e, farklılaşmayı görebiliyorsunuz. Ama işte bu kırk iki seviyesine, kırk iki kırk üç seviyesine de büyük bir yeşil yazılmış. Yani bu yukarı doğru gitme isteğinde, buranın altına indirmeme isteğinde gösteriyor. Lakin kolların spotun altına yazılıyor olması her zaman bir risk. Ama dediğim gibi bu yazıldığı günlerdeki şeye baktığımızda, dağılıma baktığımızda bu tamamen hani o güne has bazı opsiyonlar.
Kişinin pozisyonuna göre de değişebilir. Hangi amaçla yazdığını tam olarak bilmemiz mümkün değil. Bugün itibariyle baktığımızda arkadaşlar putlarda aşağıya doğru dediğim gibi şu kol tarafı biraz sıkıntı. Yani olur olmaz tabii onu bilmiyoruz. Yani bilme ihtimalimiz yok ama burada bir risk var. Hafif de olsa bir otuz sekizlere doğru salınım yapma ihtimali var. Ona dikkat etmekte fayda var. Malumunuz bugün biraz daha opsiyon, her cuma olduğu gibi opsiyonlar haftanın diğer günlerine göre daha yoğun. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar yani bu salınımın olduğu otuz sekiz otuz dokuz seviyelerinde artık alıcılı seyrin işte kırklara tekrardan kırk kırk bir seviyesine doğru hareketi görüyoruz. Maksimum pain'le de tutarlı olarak. Dikkat edin, yani takip etmek önemli. Hani bu süreçte en azından bugün itibariyle iyi bir takip gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Ethereum tarafına baktığımızda uzun dönem destek direncin üstünde kaldı kırk bin dört yüz yetmiş beş. Aşağıda bu ve kırk bin dokuz yüz yetmiş dört desteği, yukarıda ise kırk iki iki yüz on dokuz direnci. Burayı kırdığı için yani şu sıfır altı yüz on sekizi tekrardan bir test etmeye çalışacaktır ama dediğim gibi Bitcoin'in hareketine bağlı olarak. Benzer durum Ripple'da da var arkadaşlar. Yani çanak işte kulpu yapmaya çalışıyor. sıfır altı yüz on sekiz güçlü direnç. Eğer burayı kırabilirse Bitcoin'deki hareket de destekleyici olursa yukarı doğru gider. Ee, ilk direnci sıfır altı yüz on sekiz yani on bir yetmiş dört, sonra on bir doksan sekiz, on iki diyebiliriz. Sonrasında ise yukarıda on iki elli altı var arkadaşlar. Ee, X L M'ye baktığımızda gene sıfır altı yüz on sekizin üstünde tutundu. Tutunmaya daha doğrusu çalışıyor. Bugün üstünde tutunabilirse iki yetmiş yedi desteği, yukarıda direnci iki seksen iki, iki seksen üç, sonrasında ise iki seksen altı var. C H Z trend çizgisinin üstündeydi dün, kapanışı yaptı ama bugün itibariyle aşağıya tekrardan gevşedi. Trend çizgisinin ima ettiği seviye üç sıfır yedi, üç sıfır sekiz, iki seksen dört desteği var. üç otuz altı ise direnci. E O S zaten söylemiştik yani bunları bu hafta içinde. Her gün aynı coinlere bakmamak adına, farklı coinlere de bakmak adına hani birkaç gün önce konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Bu da aynı sıfır altı yüz on sekiz Fibo'ya geldi. Güçlü direnç otuz seksen dokuz, e, direnci otuz yirmi bir ise aşağıdaki desteği. Bitcoin'in hareketine bağlı olarak dediğim gibi eğer otuz sekiz ihtimal gerçekleşmezse kırk birin üzerine tekrardan atarsa muhtemelen bunlar da buraları kırıp hızlı artık bir trend başlangıcı bir altı yüz on sekize doğru hareketler görme ihtimalimiz var.